Ait oldukları topraklara, Suriye'ye dönüyorlar. Hurdaya dönmüş bir beyaz eşyaya basarak ülke değiştiriyorlar. Burası İsrail'in bombalı saldırı gerçekleştirdiği Lübnan'daki Arida sınır kapısı. Doğal bir sınır olan El Kabir Irmağı üzerindeki köprü yıkık, kapı kullanılamaz halde.
Lübnan ile Suriye sınırı da İsrail'in saldırısında hedef olmuştu ve Arida sınır kapısı kullanılamaz hale gelmişti. Sınırdaki geçişler oldukça ilkel şartlarda gerçekleştiriliyor.
Sınırın kontrolü Suriye Milli Ordusu'nda. İsrail saldırısında uğradığı tahribat ve yıkıma rağmen Suriyelilerin ülkeye dönmesi için her türlü yardım sağlanıyor. Esed rejimi zulmü yüzünden Lübnan'a yerleşmek zorunda kalan Suriyeliler tüm zorluklara rağmen vatanlarına döndükleri için mutlular.
الحمد لله.
Çok şükür ülkemize dönüyoruz. Yıkık da olsa bu köprüden geçmek Allah'ın bize verdiği en büyük nimet.
Suriye'ye geçenler arasında ülkesini daha önceden görmemiş çocuklar da var. on yaşındaki Muhammed gibi.
رايح شوف ستي وجدي وعمي.
Dedem, büyükannem, amcam ve tüm akrabalarımla tanışacağım. Mutluyum. Çünkü ilk kez Suriye'ye gidiyorum. Lübnan'da doğdum. on yaşındayım. Ve bu kedi de öyle. Bana ait.
ثلاثة عشر سنة ونص من ألفين وثلاثة عشر.
iki bin on üçten bu yana Lübnan'da yaşadık. Biraz korku, biraz sevinç hissediyorum. Çocuklarım büyüdü ve Suriye'yi hiç görmediler. Heyecanlıyız.